Alem F M'de seyircisiyle buluşuyor, dinleyicisiyle buluşuyor Funda Özkalyoncu. Bugün burada bizimle. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk. Herkese günaydın.
Oh,
Huzurlu bir hafta sonu olsun inşallah. Herkese, vallahi.
İnşallah ne güzel. Benim gibi enerjik biri geldi.
<laughs> Evet, ben de böyle uyanıyorum.
Bazen ne güzel. Ben e, sabah enerjik ve mutlu uyanan insanların lütuf olduğu fikrindeyim. E, çünkü böyle sabah kendine zor gelen ya da biraz agresif olan insanlardan mümkünse sabah ilk birkaç saat uzak durmaya çalışırım ben de genelde.
Evet. Ben de öyle ve onları anlamakta çok zorluk çekiyorum. Sabah çok güzeldir. Erken kalkmak çok güzeldir ve o enerjiyle, çünkü bu iyi kalp öyle uyan diyor.
Evet.
Senin için yeni bir gün başlıyor diyor. Ve kendin için, insanlar için, tabiat için, çocuğun için e, önemli bir şey bu. Bu eğitimle olabilecek bir şey. İnsanlar bunu kendisine yapabilirler.
Biraz değil mi zaman vermek lazım erken uyanmaya ve o enerjinin bünyenize gelmesine.
Doğru.
Siz çok erken uyanıyor musunuz?
Evet. Çok erken uyanırım ben.
Kaçta?
Ben e, sabah güneşinin üstüme doğmasına izin vermiyorum.
Hmm, çok güzel.
Eskiden gençlik yıllarımda pek uyurdum böyle. O zaman kafa böyle sepet gibi oluyor. <laughs> Uyanıyorsun, aman yine uyandık. Hayat ne kadar mutsuz oluyor. Ben zaten zaman içinde mutlu olmayı öğrenmiş bir kadınım. Çok mutlu bir kadınım ve çok huzurluyum. Öğrendim. Sabah erken kalkmayı da öğrendim. Yarım saat, yarım saat geriye çeke çeke çok bereketi var biliyor musunuz Simge?
Evet.
Ve e, sabah altıda kalkın, saat ona kadar herkesin uyandığı bir saat, dokuz ona kadar.
Evet.
Bir yaptıklarını sırala. Ben sabahleyin altı kilometre yürüyorum.
Tabii. Ne güzel.
Geliyorum kırk beş elli dakika yüzüyorum.
Oo maşallah.
yirmi sayfa kitap okumuş oluyorum. İğde ağacımı öpüyorum, onunla konuşuyorum. Canım benim, günaydın olsun sana diyorum iğde ağacımla. Ondan sonra oturuyorum, o bir dilim buğday ekmeğinin tadı kahvaltısı. Bunu yapsınlar çünkü hayat bir kere ve tek kere.
Evet.
Herkes de mutlu olmayı hak ediyor. En azından bunu kendi adına hak etsin diye düşünüyorum yani.
Bir de hangi günümüzün son günümüz olacağını da bilmiyoruz.
Doğru.
Geçmişin sıkıntılarına fazla takılmamak lazım.
Takılmama, aynen öyle.
Mutlu olmayı öğrendim diyorsunuz ya, mutlu olmak öğrenilebilen bir şeyse bunun için ne tür dersler almalıyız kendi kendimize?
Öğrendim. Ee, şöyle, e, birisinin önüne gidip diz çöküp ders almadım ben.
Hı hı, hı.
Yani düştüm, dizim kanadı, kendim orayı sildim, öptüm geçti. Kalbim kanadı, orayı öptüm, sildim geçti, öyle söyleyeyim. Hepimiz için e, hayatta tabii duvara vurmak var, yere düşmek var, hayal kırıklıkları var.
Evet.
Çünkü insan ilişkilerinde ben mesela zorlanan birisiyim aslında.
Yani herkes doğru söylesin isterim. Herkes randevusuna saatinde gelsin isterim. Ee, gözden göze dinlemek isterim ve samimiyet isterim. E gitgide bu samimiyetin kaybolduğu bir dünya var.
Maalesef.
E herkesten de ben alacaklı mıyım dedim. Yani samimiyet, senetler gelsin <laughs> buraya gibi. Dolayısıyla e, öğrendim, kendi kendime öğrendim. Dedim ki e, sen güzel bir kadınsın, güzel bir annesin, spor yapmak çok önemli. Yani mutlu olmanın yolu, buradan söyleyeyim sabah senin dinleyiciler, seyircilerine, spor yapmaları şart. Bir yürümek hayatı çok değiştiriyor. Evet. Her sabah o heyecanla, yürüme heyecanıyla kalkıp yüzünü buz gibi soğuk suyla yıkamak, çoraplarını giymek, eşofmanını giymek ve o tabiatla beraber düşüne düşüne, bir de ben tek başına yürüyorum.
Ne güzel.
İki kişi yürüdüğün zaman bıdır bıdır bıdır, çok konuşuyoruz biz biliyorsun diye. <laughs> Akşama kadar konuşuyoruz yani.
Yok canım, o kadar da konuşmuyoruz. Arada biraz ağzımızı oynattığımız doğrudur şimdi, <laughs> haksızlık etmeyelim.
<laughs>
<laughs>
İnsanoğlu çok konuşuyor. Şu ara martılar İstanbul'da biliyorsun galiba denizde e, kuş şey balık bitmiş, bütün martılar evet. Sitelerde o havuzların içindeki ozonlu işte şeyli klorlu suları içiyorlar. Onlarla biz yarışıyoruz sanki. Onlar bağırıyorlar, biz bağırıyoruz. <laughs> Onlar bağırıyorlar, biz bağırıyoruz. Çok acayip. Yani bizim sitede de çok var da.
E, kitabınız İhanete Uğramış Yemekler. Geçtiğimiz sene mi çıkmıştı?
Yemekler, evet. Geçtiğimiz sene çıkmıştı.
E, aşk her şeye rağmen olursa aşk değil midir? Kimsenin kimseyi aldatmadığı bir hayal dünyasında yaşamak dileğiyle.
Evet.
Zaten isminden anlaşılacağı üzere aldatılan bir kadının e, yemeklerim de aldatıldı diyerek romanın içine e, yemek tariflerinin serpiştirilmesiyle oluşmuş bir öykü.
<laughs> Doğru. <laughs> Yola çıktı.
Tabii ki gerçeklikten ilhamını alıyor.
Öykü, evet.
Belki gerçek bir öykü değil ama gerçeklikten ilhamını alan bir öykü.
Aynen öyle. İlhamın. Her romanda biraz o romancının kendi hikayesi ve gerçeklik payı vardır.
Hı hı. Her kadın aldatılmak zorunda mı?
Her kadın e, valla e, aldatılmak zorunda değil ama aldatılmayan kadınlar çok var. Şimdi ben böyle seyrediyorum mesela, özellikle otuz otuz beş civarında, Türkiye ortalamasında da böyleymiş biliyorsun.
Hı hı.
Kadınlarda yirmi dokuz buçuk, erkeklerde otuz otuz iki buçuk arası ve Doğu Anadolu illerinde de böyle. Evlilik yaşı biraz ilerlemiş.
Evet.
Dolayısıyla herkes biraz daha sanki bilinçli evleniyor gibi. E, bir vapur seyahati yaptım, vapurda bakıyorum, yollarda bakıyorum filan. Karılarla adamlar mıç mıç birbirlerine dokunuyorlar, öpüşüyorlar, koklaşıyorlar. Yani sanki her şey yolunda gidiyor gibi ve o adamlar o kadınları aldatmıyor. Bakma sen bizim başımıza <laughs> bunun geldiğine dermişim yani.
Her erkek aldatılır mı peki?
Her erkek yok. Ee, erkekler kadınları daha çok e, aldatıyorlar. Neden biliyor musun? Erkekler daha saf. Sonucunu hesaplamıyor. Kadınlar daha hesapçı. Yaptığı her şeyin bir hesabı var.
Hı hı.
Çünkü süreç odaklı kadınlar.
Hı hı.
Sürece bakıyor. Öyle yaparsam böyle olur. Bu, bu bizim kafada var ya, bazen kırk tane tilki başa çıkamıyor. Benimki de evet. Çıkamaz yani, onu söyleyeyim sana. Erkekler daha saf ve biraz E, hormonlarıyla hareket ediyorlar. Aslında kendi istatistiğim bir şey var. Kadınların libidosu daha yüksek. Benim gördüğüm, gözlemlediğim, e bir radyo programcısıyım, telefonlar alıyorum filan, hayatın içinde birisiyim.
Tabii.
Ama e, erkekler sonuç odaklı olduğu için yani hesaplamıyor aradaki hesap.
Hı hı. Kadın
Ben erkekleri her şeye rağmen çok saf, çok masum ve kütedenek gördüğüm insanlar yani. Kadınlar daha hesapçı hayatın içinde.
daha mı şeytani tırnak içinde?
E, valla e, orada da bir çelişki var. Erkeklere soruyorsun, hani bana sorarsan şeytanı ben kendimden yola çıkarak söyleyeyim. <laughs> Erkeklere soruyorsun, kadınlar şeytandır diyor. E, annesi annem de bir melektir diyor.
Evet, doğru.
Onların da o kendine ait öyle bir çelişkisi var yani. Çok iyi kalpli insanlarız. Hepimiz anneyiz, anne adayız filan ama az değiliz yani. Maşallahımız var. <laughs> Öyle değil mi?
Şimdi radyo programında hakikaten hem e, müzisyenleri, sanatçıları ağırlıyorsunuz hem de dediğiniz gibi telefon bağlantılarıyla dinleyicinizle birebir ilişki kuruyorsunuz.
Doğru. Aynen.
Bunun dışında zaten televizyon programları, kitaplar sayesinde sokağa çıktığınız anda da eminim o iletişim devam ediyor.
Doğru.
E bir de var olan bir gözlem yeteneği var. Mevcut e, kadın erkek ilişkilerinde gözlemlediğiniz en büyük sorun nedir sizce?
En büyük sorunu şöyle söyleyeyim. Bir kere yaş ortalamasının e, Simgeciğim biraz büyük, yani herkes okulunu bitiriyor, işini filan biraz yolu, yoluna koymuş oluyor, öyle söyleyeyim. E, kadın erkek ilişkisi konusunda o okulda bizim annelik konusunda da, babalık konusunda da, karı kocalık konusunda da bir dersimizin olması lazım. Bir eğitim olması lazım. Benim gördüğüm başlangıçta hepimiz kandırıyoruz birbirimizi. Genelde de kadınlar erkekleri kandırıyor. Çünkü kim evlenmek istiyor daha çok, değil mi?
Genelde kadınlar daha çok istiyor.
Kadınlar daha çok hemen daha merhaba ilk akşam filan kafada böyle ben, ben bununla evlensem nasıl olur, değil mi? <laughs> Böyle bir durum söz konusu oluyor. Ee, bir kere samimi olmalarını, çünkü samimiyetsiz bir hayat, hayat çok uzun. Bazen kısa ama sırtında o yükle yaşamak çok zor.
Yaşanmaz, doğru.
Kadınların erkeklere çok baskı yaptığını, onları sanki onların aracında, direksiyonun başında komutan gibi görüyorum ben. Dinliyorum vapurda.
Hı hı.
İşte aşkım onu getirsene, aşkım çantamı alsana, aşkım bunu yapsana. Bir, bir adamı alıp evlenip sonra onu değiştirmeye çalışmak ne kadar yanlış bir şey. Bütün hayatını ona dikte ettiriyorsun. Zaten erkek anneleri, ben de dahil olmak üzere, biraz dominant oluyor. Biraz baskın oluyor. Allah böyle bir şey veriyor, nasıl veriyor bilmiyorum. Zaten oğluna ömür boyu müdahale ediyorsun. Onu giyme, bunu giyme. <laughs> on bir on iki yaşındaki çocuk ayak numarasını bilmez, bilir misin?
Doğrudur.
O anne bu rahat oldu der, yok hayır o sana dar geliyor öbürünü al dersin. Ayakkabı seçimine bile karıştığın bir erkeği hayatına nasıl hazırlıyorsun? Ona karış, o okuluna karış, buna karış ve imtihan sürecinden geçen bir şey var. Erkek annesi olduğum için söylüyorum. Şu matematik kitabındaki şu soruyu çözdün mü? Havuzu çözdün mü? Onu çözdün mü? Çocuk zaten dikte ede ede her şeye karışa karışa bir anneyle büyüyor. Anneden çıkıyor, başka bir kadın, üstelik seviştiği, öpüştüğü bir kadın. Anneyi tolere edebilir de hani annemdir, neticede benim iyiliğimi istiyordur diyebilir.
Tabii.
E öbürü ötekiyle nasıl yapacak? Kızlar da öyle dikte ediyorlar. Çanta taşıttırıyorlar. Mesela bana çok yanlış geliyor. Niye çantanı taşıttırıyorsun yanındaki adama?
Zaten çantamızı da taşıyamayacaksak Funda, Funda Hanım, yani var olmayalım yani.
Evet, çanta almayın.
Biz hani içinde neticede kişisel eşyalarımız var.
Aynen öyle.
Hani ben bunu birkaç erkek arkadaşıma da söylediğimde ya centilmenlik falan size de ne yapsak yaranılmıyor. Ya bu centilmenlik değil, kusura bakmayın dedim.
Değil.
Yani ben kendi çantamı <laughs> taşıyamayacaksam.
Taşımayın. Taşımayın paşalar. Her kadın güçlüdür.
<laughs> Taşımayın bakın.
Kendi ta- taşımayın. Her kendi çantasını taşıyabilir. Ve gerçekten böyle seyrettiğim zaman mesela çocuklara da bakıyor şimdiki gençler. Bir gün bir düşündüm. Şu andaki evli bütün karı kocaları düşün. Kim varsa tanıdığın tanımadığın etrafında. Tersine çevir. O kadın kocası, o onun karısı olsun.
Hı hı.
Hiçbiri o erkekle, hiçbiri o kadınla genel olarak beraber olmaz.
Olmaz. Evet.
Adamlar ne yapıyor? Çalışmayan kadınlar için sokağa gidiyor. Para kazanayım diye akşama kadar. Senet, sepet, telefon nedir? Sonra eve geliyor mesela. Çay bahçesinde gördüm, vapur bekliyorduk mesela. Kadın çayını içti, bir kahvesini içti, tostunu. Adam hizmet ediyor. Gidiyor geliyor, aşkım limonata da söyle aşkım işte. Gerçekten öyle. Biraz eşit paylaşım. Hani eşitlik çok istiyorsunuz ya.
Hı hı.
Eşit olun, aynı olun. Ve adamlara eziyet etmesinler. Bir eziyet durumu var. Ben seyrediyorum, görüyorum yani.
Ama bununla beraber aile içi şiddetin genellikle mağduru da kadın, yüzde doksan dokuz oranında ve hatta ölümlerle sonuçlanıyor.
Doğru.
Bence Türkiye'nin en mühim sorunlarından biri kadına şiddet ve kadın cinayetleri.
Aynen öyle.
Sadece kadına şiddet denmesine de karşıyım. Şiddeti aştığı noktalar oluyor çünkü ölümle sonuçlanıyor.
Doğru.
Dolayısıyla ikisini birlikte söylemek gerektiği fikrindeyim.
Çok haklısın.
Ee, bir de böyle bir işin e, tezat e, portresi var.
Var. E, e, ben eğer dünyada kadınlar iyi olursa, kadınlara çok iş düştüğünü ve nerede olursa olsun dünyada bir sorunu ben kadınların çözeceğini ve kadınların kurtaracağını düşünürüm yani.
Hı hı.
Kadınlar çünkü Adamlara ciklet ver, yürüyen merdivenden çıkamazlar. Aynı anda üç şeyi düşünemezler. Doğru muyum? Çünkü onların, bir şey demek istemiyorum. Onların beyin lobları, yapıları öyle değil mi? Dümdüz varlıklar onlar. Kadınlar öyle değil. Biz merdivenden çıkarız, mağazada vitrinde iki tane şeyi görürüz, ucuzluğunu hesaplarız. O arada telefon ederiz, o arada mesaj, o arada da iki kişiye şeytanlık düşünebiliriz değil mi? Var yani böyle bir potansiyelimiz. Kadınlar, işte o kadınlara e, dayak atan, kadın cinayetlerine sebep olan adamları da kadınlar büyütüyor.
Evet.
O çocuklarını alışveriş merkezinde gördüm. dört buçuk beş yaşında çocuğu kadın aldı, tak diye cama vurdu. Camdan geri geldi. Çocuklarını döve döve şiddet içinde büyütüyorlar.
Evet. Evet.
Babalara çok iş düşüyor. Babalar çocuklarını sevgi, dünyadaki her şeyi sevgi çözebilir. Araştırma var. Davranış bilimleri uzmanı Kunter Kurt geçen hafta benim hı hı. E, programımdaydı. Hapishanelerde çalışıyor. Bütün bu suç işleyenlerin baba sevgisinden ve baba ilgisinden uzak büyüyen çocuklar olduğunu e, söylüyor. Anneler de evde bir yemek derdinde, bir hayat derdinde, akşam işte mercimeği pişirecek filan.
Tabii.
Çocuk o arada nerede büyüyor bilmiyorum ve e, genel olarak okumuş insanların cehaletinden de çok korkuyorum. Okumuş çok cahil var. Kadın üniversiteyi bitirmiş, burada seyrediyor. Simge Fıstıkoğlu'yla Funda ne diyor acaba? Hayata da dinleyeceğine Simge'nin rujunun numarasını soruyor.
Evet.
E biliyorum soruyor. Acaba rujunuz... Yani senin derdin bu mu kadın? Değil mi? Çok çünkü çok derdimiz var yani bizim aslında.
Biraz içe bakmalıyız değil mi? Biz fazla dışa odaklanıyoruz.
Bakmalıyız. Kitap okumak çok önemli. Bakın kitapla öyle bir yolculuk yapabilirsiniz ki ve mutlu olmanın ikinci maddesi kitap okumaktır. Ne bulursan. Benim annem derdi ki takvim yaprağı vardı. Yerde buldun mu? Okuyacaksın. O günkü yemek tarifi yazar ya, yemek listesi yazar ya, okuyacaksın. Bol bol okusunlar. Şu kitapçılarda Fransa'daki gibi kuyruk olsun istiyorum. Oje kuyruğu, yeni bir marka oje çıkartmış.
Keşke.
<laughs> Beyoğlu'nda gördüm, oje kuyruğu var. Vallahi.
Değil mi? Kitap için de olsa.
Kitap içinde olsa, o dergi için olsa, kadın dergileri var, erkek dergileri var, okuyun, filmler var, sinemalar var.
Dergi için olsa, aynen. Evet.
Sizi çünkü hayatla hem karşılaştırıyor hem de ödeştiriyor. Sen bir şeyi nasıl, aa diyorsun, dünyada bak başka bir insan nasıl düşünüyor. Kendi düşüncenden ders alırsın, kendi düşüncenden utanırsın. O yüzden okumak, yürüyüş yapmak, biraz kendine yatırım yapmak öğrenilir bir şey yani. Çok zor bir şey de değil.
Kendine insanın yatırım yapması bence de çok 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 mühim. Müzik dinlemek de bence mühim. Şimdi biraz da müzik sizinle e, sohbeti yapmak istiyorum.
Çok önemli. Dinleyelim, evet. Tamam.
Zira e, Sanatçıları ağırlıyorsunuz. Onlar hem size yeni albümlerini, yeni projelerini anlatıyorlar.
Evet.
Bir de tabii dolayısıyla onların kariyerine siz bir tanıklık etmiş oluyorsunuz.
Doğru.
İlk albümünden belki üçüncü albümüne eşlik ettiğiniz isimler var.
Var.
Genel olarak bir sıkıntı hakim değil mi? E, müzik dünyasında üretememe sıkıntısı.
E, valla e, galiba üretememe sıkıntısı değil de benim gördüğüm insanlara e, ulaşma sıkıntısı var.
Hı hı.
İnsanlar gidip müziği satın almıyorlar.
Evet.
Yani oradan indirme, buradan bindirme, buradan filan gibi. Çünkü şey oluyor biliyorsun, e, bir albüm yapmanın bir bedeli oluyor. Önce bir müzik şirketini ikna etmesi gerekiyor.
Çok büyük hem de. Tabii.
O müzik şirketinden o insana inanacaklar ve albüm yola çıkıyor. Dolayısıyla bu ülkenin çok kıymetli müzisyenleri var. Yani e, Amerika'da Virgin'de satılacak albümler var. Bir Kubat, sesi toprak gibi. Aşk albümü yapmış.
Evet.
Mesela türkülerin, türkülerin paşasıdır o benim için yani. <laughs> E şimdi mesela çok kıymetli insanlar var. Fatih Erkoç var. Doğru muyum? E bu insanlar ne yapıyorlar? Radyoları, televizyonları dolaşıyorlar. Diyorlar ki bak biz böyle şarkılar yaptık. Biraz e, hani lahmacun içine sushi koyup yemişler ya. Onu hazmetmek biraz zor bir şeydir. Soğanla öteki şeyler karışır. Ülkenin hali de böyle. Lahmacun içinde sushi yemek gibi filan. İnsanlar e, bir şeyin değerini kaybetmişler. Mesela git bir kitapçıya, kendine, ben oğluma öyle diyorum. Her ay kendine bir C D ve bir kitap hediye etmelisin. Sen kıymetli bir insansın. Kıymetli insanların albümünü git al, dinle. Ee, benim mesela Zara'nın sesiyle çok kalbim sıvazlanmıştı. Çok iyi gel. Ben mesela aşk uğruna çok ağlamış birisiyim. Bir de böyle uzun uzun ağlarım ben. Uuu diye böyle tenekelerle, leğenlerle ağladım. Aç, aç Zara'yı mesela.
Tenekelerle ağladım.
<laughs> Tenekelerle, tenekelerde o.
Çok güzel.
O tenekelerde çiçeği çok severim ben. Hı hı. Bakma sen o seramik saksılara falan.
Gözyaşlarınızla büyüttünüz çiçekleri.
Gözyaşlarımla büyüdü her şey. İğde ağacım da öyle. Kendi, kendi elimle dikmiştim onu.
Ne güzel.
Aşkıma, ilişkime, hayatıma şahit olsun diye. Benimle beraber büyüdü. Şimdi salonumdan içeriye giriyor. Her sabah ona günaydın diyorum.
Her sabah günaydın diyorsunuz.
E, müzik sektöründe de albümleri alsınlar ve televizyonlar bu müzik adamlarına yer versinler.
Evet.
Bu insanlar gelsinler, şarkılarını söylesinler. İnsanlara çünkü çok iyi gelen bir şey. Yani benim kalbimdeki yaranın, ben böyle Zara'nın sesiyle krem gibi Zara, Zara, Zara. <laughs> Vallahi çok ciddi söylüyorum yani. Çok iyi, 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 iyileşiyor.
İyileşiyor değil mi insan müzikle? Yüzde yüz katılıyorum.
Evet, çok güzel de albümler var.
Ya
Gitsinler. Kubat, Fatih Erkoç, çok süper albümler var.
en çok ağırlamak isteyip henüz başaramadığınız kişi kim?
Zara. <laughs> Evet, tam da.
Zara'yı biz de uzun süredir e, istiyoruz programımızda ama e, şimdi tabii bebeği de yeni olduğu için evet biraz e, zannediyorum Oğluna önceliği e, vermek istiyor.
Bebeği var. Evet. Mutlu bir bebeği olsun.
Televizyondan uzak kalmak istiyor.
Bol kahkahalı yaş.
İnşallah, inşallah.
Diyorum ki okulunu, sağlığını düşünürsünüz.
Evet.
İnşallah çok önemli. Gülümsemek, kahkaha atmak, hayatı böyle keyifle çıkartmak çok önemli yani.
Kesinlikle katılıyorum. Yaralardan yine devam edelim istiyorum. Kadınların birazcık e, geçmişi erkeklere göre daha zor geride bıraktıklarını düşünüyor musunuz? Özellikle dost meclislerinde her mevzunun böyle ince ince konuşulması, anlatılması unutmayı zorlaştırıyor mu acaba kadınlar için?
Çok doğru. Evet, bu bizim beyin lobları niye böyle karmaşık bilmiyorum. Bir de erkeklerinkinden fazla galiba gramajı.
Bilmiyorum.
<laughs> Gramajı ve durumu. Doğru. E, bu geçmiş hesapları kadınları bir kere bundan vazgeçsinler. Ben dünü hesaplamam biliyor musun? Bu nasıl oluştu bilmiyorum. İğdeyi sevmekten mi, yürümekten mi? Yüzü... Bir de ben ata binerim.
Ne güzel.
otuz senedir milli hakemliğim var. Dolu dolu hayatı yaşasınlar. Hep bir şeyler yapsınlar. Yoksa geçen sene şöyle olmuştu. Hayat ödeşmeye bak değmiyor da. Bırak sırtında taşımaya. Ona değmiyor da. Çünkü haberi yok ki onun.
Tabii.
Haberi yok. O bana dedi ki, ben ona dedim ki işte öyle bir yerde okudum. Ne diyor biliyor musun Simgeciğim? Ee, herkesin ağzı başkasıyla dolu.
Evet, doğru.
Kendinle dolu olduğu zaman mesele zaten bu geçmişi unutmak, geçmiş hesapları unutmak. Çünkü hiçbir şekilde onun hesabı yok. Ben ona deseydim diyemezsin. O sana deseydi. İnan ki desen de kıymeti sıfır, demesen de kıymeti sıfır. Gerçekten öyle. Hayat üst üste üst üste koyuyor. Ve şunu unutmasınlar ki sen de çok gençsin. Senin programına çok gelmek istiyordum.
Ah, ne kadar mutlu oldum bunu duyduğuma.
Kısmet bugün olmuş. Çünkü güler yüzlü yumuşacık bir sunucusun.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten öyle. Çok önemli bu. Böyle böyle yapanlar var biliyorsun. Şey yapsınlar, e, ne derler? Herkes kendi kalbini biraz sıvazlasın.
Evet. Kendimizi sevmeyi öğrenmemiz lazım, değil mi?
O, kendimizi sevmeyi, hani bu böyle öğretilerden bahsetmiyorum. Bir şey iste evrene yolla falan, o bize uymuyor. Bir şey istiyorsan Allah'a dua edeceksin.
Evet.
Çok önemli günlerimiz var. Cuma var. Bakın e, pazartesi günü evet gece kalkıyoruz.
Ramazan geliyor şimdi. Evet.
E, Salı günü Ramazan başlıyor. Herkese de hayırlı Ramazanlar olsun. O yüzden e, herkes için hayat bir kere ve tek kere. E, şöyle söyleyeyim, ben mesela birini kaybedeceğimi hissediyorum. Çok rahatsız ediyor beni. Yalan söylüyor, kaytarıyor. Diyorum ki bunu kaybettiğime değer mi? Onun ben gülüşünü, bak çok küçücük sebepler buluyorum. Onun ben gülüşünü seviyorum. Onunla çay içmek çok keyifli oluyor. Ne yapayım? Onu kaybetmeyeyim o zaman.
E, hataları ve çok seni iğnelemeyen şeyler varsa hoş gör.
Hı hı. Evet.
Hoş görmek çok keyifli bir şey. Bir de eğlenceli bir şey. Anlamamazlıktan geliyorsun ya, seyret karşındakini. Aman ne keyifli biliyor musun? İnan ki bana.
Ama sinirleri aldırmış olmak lazım bunun için biraz.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Evet. Şimdi karşınızdaki size yalan söylüyor ya da rol yapıyor.
Evet. Hı hı.
Samimi olmadığını biliyorsunuz. Öyle arkanıza yaslanıp böyle eğlenebilmek için insanın bir kendiyle çok barışık olması lazım.
<laughs>
Bir de sağlam sinirlerinin olması lazım Funda Hanımcığım.
Sağla, e, yani şöyle söyleyeyim. Onu, o çok sağlıklı ve çok eğlenceli bir şey. Sonuçta beni kazanmak istiyor musun? Bırak ben sana biraz yalan söylemiş olayım. Bırak samimiyetsiz olayım. Aslında onu sana yapmıyorum.
Hı hı.
Kendime yapıyorum. İnsan kendine yalan söylüyor. Kendine samimiyetsiz. Kendiyle derdi var yani. Ben Simge'ye şimdi desem ki ben elli iki elli üç kiloyum. Ya şimdi sabaha kadar yalan söyle. <laughs> Sabah kadar bir şey söyle. O bir şeylerin bir, bir faydası yok.
Yok.
Çünkü kendine söylemiş oluyorsun. Ben bunu yeni yeni deniyorum bir senedir. Böyle kazandığım insanlar var. Anlamamazlıktan gelmek iyi bir şey.
Ama kanmamak koşuluyla.
Tabii.
Onun gerçekliğinin ne olduğunu bilip belki dediğiniz gibi tolere etmek, hoş görmek, hoşgörü eksikliğimiz maalesef var.
Var.
Ee, bir de şeyi soracağım. Şimdi kadın erkek ilişkilerinden bahsederken e, boşanmalar da çok artıyor.
Evet.
Yani evet, evlilik yaşı gecikti ama boşanmalar çok artıyor ve genellikle sebep aile içi şiddetli geçimsizlik.
Çok.
Ee, belki evliliğinin henüz üç beş senesi dolmadan ayrılan çiftler de çok var. Bu tahammülsüzlüğün sebebi ne? Herkes bunun sebebi tahammülsüzlük diyor. Tamam. Peki bu tahammülsüzlüğün sebebi ne o zaman?
Doğru.
Bir de ona bakmak lazım.
Şimdi e, evlilik müessesesini çok önemserim ben.
Hı hı.
Hani bazen çıkıyorlar ya böyle çok komikler. Sadece bir imza. Belediyenin karşısına gideceğim de evet belediyenin karşısında bir imza ama evlilik dünyanın her yerinde çok önemlidir. Hı hı. Fransa'da da çok önemlidir. Amerika'da da biliyorsun aile ülkesidir yani. Evlilik çok önemli. E, şimdi e, kadınlar biraz daha dik duruyorlar ve para kazanıyorlar şimdi. Dolayısıyla bu eşitlik ve aynılık konusunu daha oturtamadık mesela. Ee, ben erkeklerin evde karılarına çok yardımcı olduğunu görüyorum, fark ediyorum. Alışveriş yapıyorlar, evde erkekler salata yapmazlardı. Biraz e, kadınlar belki kızabilir ama e, bu kadın erkek dokusunun, kokusunun bir durumu var.
Hı hı.
Kadınlar daha hoşgörülü, kadınlar daha yumuşaktır. Bir e, evlilik içinde kadına iş daha düşer. Öyle söyleyeyim. Hani erkekler biraz böyle e, ister istemez annesinin paşasıdır. Senin paşan olmak zorunda değil. Olmasın da zaten. Ama kadınlar çok baskı yapıyorlar adamlara.
Çok karışıyorlar. E, mesela biz e, maça giderlerdi, hiç karışmazdık. Gitsin, mutlu olsun, kendini iyi hissetsin. Neden boşanmalar var biliyor musun? Herkes birbirinin hayatını kilitliyor.
Evet. Onun kendi alanı olduğunu kabul etmek istemiyor, değil mi?
Ve erkeğin arkadaşlarına karışıyor. Kadının arkadaşlarına karışıyor. Bu bir de çok çirkin de bir şeydir. Ben mesela e, bir arkadaşlık içinde her şeyi tolere ederim. Ama adam onun üzerinden kadının arkadaşı olarak karışıyorsa, ben bunu hissedersem bir daha görüşmüyorum. Öyle bir şey yok. Hani sataşırlar ya.
Hı hı.
O arkadaş onunla mı gideceksin? Sanki bütün dünyadaki erkekler senin kocanı baştan çıkarıyor. Seninki çok ahlaksız, hepsi ahlaksız kapıda bekliyor. Bütün kadınlar, kimse kimseyi beklemiyor Allah aşkına, merak etmesinler yani. Ya da tam tersi. Bütün kadınlar senin karını baştan çıkarıyorlar. Hepsi çok ahlaksızlar, sırada bekliyorlar. Bir kere ahlak şöyle bir şey. Sen ne kadar ahlaklıysan Simge'yi öyle düşüneceksin. Ne kadar ahlaksızsan dünya o kadar ahlaklıdır.
Kişi kendi gibi bilir herkesi kısaca.
Bak, aynen bana diyorlar ki hayatı nasıl böyle görüyorsun? Hayattan ümidim var, umudum var.
Ne güzel.
Çünkü yarına kalmam lazım benim. Hiç kimse kusuruma bakmasın. Bir oğlum var. Onun için yarına kalmam lazım. Kendi hayatım için. Cildim güzel olsun, saçım güzel olsun, hayatı kitap okuyayım, film izleyeyim. Hayat keyifli bir şey. Dövüne dövüne ve e, geçen gün Twitter'da da yazdım. Ekmeğin gramajı azalmış. E kalplerin, vicdanların, merhametin gramajı azalmış.
Doğru söylüyorsunuz.
Onu ne yapacağız?
Ona da bakmak lazım.
Gözden göze kötülük var ve dünyada gözden göze dedikodu yapan bizden başka bir ülke yok.
Evet.
<laughs> Doğru mu söylüyorum?
Doğru. Umudunuz, ümidiniz daim olsun. Funda Hanımcığım çok teşekkür ederim.
Amin. Evet.
İyi ki geldiniz.
Herkesin öyle.
Enerjinizle burası hafta sonuna renk kattınız hakikaten.
Çok teşekkür ediyorum. Seni de yanaklarından öpüyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bütün Habertürk izleyicilerine, ekip arkadaşlarınıza, hepinize sevgiler olsun.
Çok teşekkür ederiz.
En başta huzur olsun.
Amin. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Kısacık bir kahve molası veriyoruz. Kısa mı?